Sayın seyirciler, bugünlerde esnafın umudu düğünlerde. 20'den fazla sektörü hareketlendiren düğün sezonu için esnaf gün sayıyor. Buyurun izleyelim efendim.
Efendim, beyoğlumuz kızınızı görmüş beğenmiş.
Ya beğenmedim ya.
Sen sus bakayım. Evet, görmüş beğenmiş, aralarında bir elektriklenme olmuş.
Ya hayır, olmadı öyle bir şey.
Şşt, sus bakayım sen. <laughs> Büyükler konuşuyor burada. Biz de dedik ki bunlar evlensin. Evet evet, evlensin. Acilen evlensin. Hemen evlensin.
Şimdi evlensin de bu işler öyle aceleye gelmez. Önce bir konuşalım. Oğlumuz ne iş yapıyor?
Evet, güzel soru. Ne iş yapıyorsun sen?
Allah Allah. Oğlunuzun ne iş yaptığını bilmiyor musunuz beyefendi?
<laughs> İlahi ya, oğlum mu? Ya ben bunun babası değilim ki.
Babası değil misin? Kimsin peki?
Ben kuyumcuyum.
Kuyumcu mu?
<laughs> Ay bu beni de çocuğun annesi sanmıştır ha. <laughs>
Niye, siz kimsiniz ki?
Efendim ben kuaförüm. Mahallenin kuaförü. Evet, temsilen biz geldik ama asıl kalabalık kapının önünde.
Ne kalabalığı ya?
Beyaz eşyacı, davetiyeci, çiçekçi, mobilyacı, perdeci. Yani bütün esnaf.
Kardeşim bir dakika, ne oluyor? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya?
Ya abicim bak durum şöyle. Şimdi kimse cesaret edip evlenemiyor ya bu devirde. Biz de elimizi taşın altına koyduk. Hayırlı bir işe vesile olalım dedik. Ne var yani? Ay evlensin şunlar da biz de ekmek yiyelim yani.
Ya ben daha çok gencim. Evlenmek filan istemiyorum.
Sus bakayım. Burada esnaf varken sana laf düşmez. <laughs> Evet, ne oldu? Şimdi veriyor musunuz kızınızı?
Ulan vermiyorum tabii.
Ay o zaman vakit kaybetmeyelim. Hemen kalkın da üst daireyi deneyelim. Hadi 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 hadi.
Ya of ya. Ulan nedir bu çektiğim sizden? Sayın seyirciler, mecliste büyük tartışma yaratan 4. yargı paketi yapılan oylamanın ardından kabul edilerek yasalaştı. 5. ve 6. yargı reformu paketleri de yolda. Buyurun izleyelim efendim.
Buyursunlar abicim. Ne yaptırayım sana?
Neyin var güzel?
Abi çok güzel insan haklarına dair kanunlarım var. İfade özgürlüğüne ilişkin kanunlarda değişiklikler var. Bir de siyasi suçlarda ceza indirimi var. Acayip güzel.
Peki denetimli serbestlik var mı?
<laughs> Olmaz mı abicim?
O zaman sen şöyle ortaya bir denetimli serbestlik yasası yaptır ama bol limonlu olsun.
Bol limonlu bir serbestlik çek abime. Başka?
Yasak kitaplar hakkında bir de hükümsüzlük maddesi koy.
Tamam, yasak kitaplar yazıyorum. Başka abi?
Bir de vergi affı olsun 1,5 porsiyon.
1,5 vergi affı.
Uzun tutukluluklar hakkında bir de madde koy, biraz düşsün o tutukluluklar.
Abim o maddemden kalmadı be. Başka bir şey yaptırayım sana.
Yok, bu kadar yeter ya.
Ha, paket mi olsun abi, burada mı?
Paket paket.
Usta yeni bir yargı paketi çek. Haydi torpilli olsun abime. <laughs>
Vay be, görüyorsun değil mi arkadaş? Son zamanlarda o kadar çok yargı paketi çıktı ki Adalet Bakanlığı bile sonunda kebapçıya bağladı, değil mi?
Ya bir yargı paketi de biz mi yaptırsak, canım çekti valla. Buyurun abi buyurun. Üst katta salonumuz var. Adaletin en güzeli burada, buyurun.
Sayın seyirciler, 23 Nisan'ın mecliste Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kutlanması için hazırlıklara hız verildi. 23 Nisan'da mecliste bir hediyelik eşya bürosu da açılacak. Buyurun izleyelim efendim. Bu nedir?
Efendim o Best of kavga CD'si. Meclisteki kavgalı oturumlardan bir seçme. En iyileri.
Ha, dinleyebilir miyim biraz?
Tabii dinleteyim.
Bana bak! Oraya gelirsen ağzını burnunu dümdüz ederim senin.
Lan kravatını yediririm sana. Otur lan yerine.
Konuşma lan keltoş!
Kapa çeneni lan abdesthane ibriği kılıklı.
10 dakika ara veriyorum, 10 dakika ara veriyorum.
Yürü git.
Güzel abi, güzel. Ne kadar bu?
Efendim bu çift CD 20 lira.
Yapma ya, pahalıymış ya.
Ama efendim bunun geliri emekli milletvekillerinin kendilerini iyi hissetmeleri için yardım vakfına bağışlanıyor.
Ama çok pahalı ya. Her gün televizyondan zaten dinliyoruz bu kavgaları. Şu ne kadar?
O eski vekillerden İbrahim Bey'in yumruk kalıbı 8 lira efendim. 1987'de bir kavgada attığı yumruk kürsüyü deliyor onun hatırına.
Ya biraz tuzlu biliyor musun bunlar? Böyle ucuz hediyelik eşya yok mu? Anahtarlık, kalem vesaire. Yani maksat hatıra olsun ya.
Efendim 1 liraya anahtarlıklar var, buyurun bakın.
Ha, üstündeki ne? Meclis amblemi mi?
Hayır efendim, o ağlayan meclis başkanı portresi. Yeni anayasanın bir türlü yapılamaması yüzünden sayın başkanın üzüntüsünü temsil ediyor.
Aa, burada tişörtler de var. Deneyebilir miyim? Beğenirsem tişört alayım bari. Kaça bunlar?
15 lira efendim, buyurun deneyebilirsiniz. Ah çok da güzel oldu, size çok güzel yakıştı.
Beğendim beğendim. Bunu alıyorum ben. Meclis dedim mi budur yani, değil mi?
<laughs> Evet.
Sayın seyirciler, benzer rengi nedeniyle sık sık 50 liralık banknotlarla karıştırılan 5 liralık banknotların rengi değişiyor. Yani basılan 5 liralar artık mor renk olacak efendim. Buyurun izleyelim.
Usta usta.
Efendim?
Bir abi pirzola almaya geldi.
Geldiyse geldi. Ver pirzolasını yolla işte.
Para uzattı ama mor.
Ya kardeşim 5 liralar artık mor olacakmış. Sahte falan değildir. Al sen parayı al.
Ya öyle değil usta, sahtelikle alakası yok. Mosmor diyorum, mosmor.
Ulan mosmorsa mosmor. Al diyorum işte sana parayı.
Ya usta sen de gelip bir baksan hadi be.
Hay ben senin yapacağın işi ya. Ulan 2 dakika şurada bir gazete okutmadınız adama ya. Nerede hani nerede? Oha. O ne lan? Lan ne olmuş bu adama?
Ben de onu diyordum ya işte usta. Adam pirzolanın fiyatını görünce birden bu hale geldi. Mosmor oldu.
Hey Allah'ım ya. Var ya bu asgari ücretliler bir türlü akıllanmıyor. Bir umutla acaba bu kez et alabilir miyiz diye geliyorlar ama her seferinde böyle mosmor olup kalıyorlar. Yok bunlar akıllanmaz. Daha çok morardı bunlar.
Sayın seyirciler, mecliste kürsüye çıkan her milletvekilinin yanlış anlamalara yol açan konuşmaları olağan hadiselerden biri haline geldi. Herkesin herkesi yanlış anladığı bu ortamda doğru anlaşılabilmek büyük mesele efendim. Buyurun izleyelim.
Evet değerli milletvekilleri, şimdi oturuma kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yer derken?
Yani ara vermesek devam edemez miyiz Sayın Başkan? Onu mu demeye çalışıyorsun? Açık konuş. Allah Allah, saçmalamayın sayın vekiller. <clears throat> Evet, söz Sayın Balta Kesmez'de. Buyurun Sayın Balta Kesmez.
Şimdi değerli milletvekilleri, bakın bu yeni yasayla beraber vatandaşı zor durumdan kurtarmış olacağız. Gelin siz de bu yasaya destek verin. Nasıl ya? Biz vatandaşı zor duruma mı sokuyoruz yani?
Ne yani, biz vatandaşımızı düşünmüyor muyuz?
He, ne demeye çalışıyorsun sen?
Lafı dolandırma lan, açık konuş.
Ya daha nasıl açık söyleyeceğiz kardeşim? Gelin işte bu yasaya destek olun. Bu yaptığımız yasa halk içindir, halk. Ha bizim yaptığımız yasalar halk için değil yani.
Biz halkın mutluluğunu, refahını istemiyoruz yani.
Hayda! Ya siz benim söylediğimden bunları mı anlıyorsunuz? E başka neyi anlayacaktık ki? Arkadaşlar bakın, burası sonuçta meclis. Ben de milletin vekiliyim.
Ulan sen milletin vekilisin de biz kimin vekiliyiz ulan?
Ha, ağzını topla, kendine gel.
Sayın Balta Kesmez, son sözlerinizi toparlayın, süreniz bitmek üzere.
Ya Sayın Başkan, daha yeni başladık ama ya.
Ya hadi kardeşim ya, 2 saattir seni dinliyoruz.
He, boş yere kürsüyü işgal edip durma, in aşağı oradan. İnmiyorum lan, inmiyorum. Sıkıyorsa gelin indirin.
Oo başkanım, duydunuz mu? Kralı gelse indiremez diyor. Raconu kesti size ha. Yok ya, öyle mi dedi? Ulan burası ne biçim meclise döndü be. Bıktım ulan.
Ulan ben sana in demiyor muyum lan oradan?
İnmiyorum ulan. Bırakın ulan. Lan.
Bırakın ulan!
İn ulan. Yürü git lan.
Bırakın lan! Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.